Merhaba arkadaşlar. Oğlumla beraber Gaziantep Çiçek ve Fidan Pazarı'na geldik. Hafta sonumuzu sabah erken saatlerde bu güzellikleri görüp sizlere de paylaşmak istedim. Şöyle öncelikle burada ona yakın on civarında çiçekçiler var arkadaşlar. Yan yana muhteşem bir pazar. Şöyle şuradan size göstereyim. Buradan başlayalım. Bakar mısınız güzelliklere? Şöyle ipek çiçekleriyle başlayalım. Oğlum da bana refakat ediyor bugün. Hasan Baran Fidancılıkmış arkadaşlar burası. Şöyle muhteşem balık ağızları, petunyalar ama asıl yandaki muhteşem çeşitleri olan yere doğru götürüyorum. Bu şekilde arkadaşlar muhteşem bir çiçekçi. Gül Kardeşler Fidancılık. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Muhteşem yaprak güzelleri var. Allah'ım çok güzeller, çok güzeller. Özellikle şurayı göstereyim, bakar mısınız? Muhteşem ötesi. Allah'ım şu dikenler tacı, Euphorbia milli. Fiyatlarını alabilir miyim ortalama?
Ortalama elli lira.
Ha, Viol'dekiler? Viol'dekiler on lira, saksıdakiler elli lira. Arkadaşlar duydunuz. Ah şu güzellikleri size tek tek göstereyim. Bakar mısınız şeker begonyaların güzelliğine? Dolu dolu. Böyle burada kellihan denilen muhteşem çiçeklerimiz elli liraymış arkadaşlar. Şöyle şeker begonyaların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım çok güzeller. Gözünüz gönlünüz açılsın arkadaşlar. Muhteşem güzellikler. Burada dalya yıldız çiçekleri arkadaşlar. Şöyle birbiri ardından tomurcuklanan, muhteşem çiçek dizilimi olan, renkleri harika olan, benim de balkonumda baktığım bu güzellik yıldız çiçeği dalya. Bu şekilde kokulu mini karanfiller var. Şöyle göstereyim size. Şu manzaraya bakar mısınız? Bakın üsttekileri de göstereyim. Şöyle muhteşem bir çiçekçideyim. Çiçek pazarının içerisinde bu şekilde küpeliler var. Henüz tomurcukları üzerinde mini mini çok güzeller. Böyle de arkadaşlar begonyalar var. İleriye doğru geçiyorum bu güzelliklere. Mandavilla muhteşem görünüyor. Bakar mısınız? Harika görünüyor. Şimdi şu kısma geçelim. Yıldız çiçeklerinin değişiklerinden var arkadaşlar. Bakın farklı çiçek yapısı olanlardan. Dalya. Bu şekilde şurada yıldızların devamı var. Sardunyalar var. Sakız sardunyalar.
Şöyle şu kısımda çok güzel gül begonyalar var. Gelin damat begonyası var. Gül begonya var. Farklı çeşitleri var arkadaşlar. Bu güzelliğin de kırmızısından bende var. Bakar mısınız? Çok güzeller. Formları çok güzel. Ay Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Araya da saklanmış. Bakın arkadaşlar, oyalı gibi harika görünüyor. Burada da çok güzel. Sarı olana da bakar mısınız? Genelde ikili olduğu için gelin damat begonyası deniliyor. İkili olanlar arkadaşlar. Ama şu bunlar muhteşem gül begonyalar. Şöyle size bu güzellikleri yakından göstereyim. Bakar mısınız? Allah'ım çok güzeller. Ne kadar güzel yaratmış Rabbim, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ah, görüp de hayran olmamak elde değil. Gerçekten çok güzeller. Şöyle difenbahyalar, şöyle telgraflar, aşk merdivenleri. Hepsi burada arkadaşlar. Şöyle sarmaşıklar var karşıda, barış çiçekleri var. Yine bakın burada keman kauçuklar var, marjinalis var. Yani yok yok diyebileceğimiz bir yer. Ah, vinkaların güzelliğine bakar mısınız? Rozet çiçeği. Arkadaşlar çok güzeller. Burada hepsi kasalarda yeni evlerini bekliyorlar. Şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzeller. Burada biberler var. Karşıda fesleğenler var. Reyhanlar var. Şöyle inanılmaz büyük ve güzel görünen yıldız çiçekleri var. Bakar mısınız şu güzelliklere? Allah'ım nasıl güzel yaratmış bunları. Çok güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da yine farklı petunya türleri var. Karşıda Japon gülü var. Onu yakından size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın çok güzeller. Yine çeşit çeşit fidan türleri var. Şu kısma doğru geçiyorum. Şöyle göstereyim. Burada kauçuklar var. Burada marginalis. Harika görünüyor. Şöyle aşk merdivenleri. Ah, burada antoryumlar var arkadaşlar. Şöyle dolu dolu çok güzel antoryumlar var. Şu güzellikleri şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Burada küpeli çiçeği var. Ah, gardenya var. Arkadaşlar Rex begonyaların güzelliğine bakar mısınız? Ay maşallah. Çok güzeller, çok güzeller. Harikalar. Fındık gülleri var arkadaşlar. Böyle benim en sevdiğim kalanşolardan. Kalanşo ve ipek çiçeği vazgeçilmezim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Buraya da yeni yine cam güzelleri yerlerine almışlar. Harika görünüyorlar. Yaprak güzeli de hemen yanında. Şurada dalya. Ah ah. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Şu kısma doğru geçiyorum. Bakın begonvillerin güzelliğine bakar mısınız? Ay Allah'ım çok güzeller. Bodur begonvil bunlar.
Akdeniz bölgesinin, Ege'nin simgesi arkadaşlar. Her yeri süslüyor. Japon gülleri yine burada da varmış. Arkada da güller var. Çeşit çeşit güller var. Güzellikleri size şöyle göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Muhteşem görünüyor. Şimdi şöyle de güller var arkadaşlar. Çok güzel rengarenk sihirbaz güller de dahil. Çeşit çeşit güller var. Size kısa kısa şöyle göstereyim. Ay şu çok güzel ebruli olan ama biraz uzakta. Şimdi arkadaşlar diğer çiçekçiyle devam ediyorum. Yandaki çiçekçiyle. Şöyle karşılıklı muhteşem bir çiçek pazarı. Hepsini şimdi yakından size göstereceğim. Bakın böyle, ay Allah'ım çok güzeller, çok güzeller. Balık ağızları, begonyalar. Bakar mısınız? Karanfiller. Burası da gül fidancılıkmış. Yandaki Gül Kardeşler fidancılıkta arkadaşlar. Burası da gül fidancılık. Şurada da şöyle harika sukulentler var. Çok güzeller. Şöyle gazanyaları görüyorum. Koyun gözü. Şurada şu an sulama yapıyorlar. Dikkatlice aralardan geçelim. Burada da kalançolar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Allah'ım hepsi çok güzeller. Dikenler tacı burada. Yine fitonyalar var. Yaprak güzelleri var. Hostes çiçekleri var. Şöyle arkadaşlar yıldız çiçekleri, dalyalar. <laughs> Oğlum da arkada beni bekliyor. Hayranlıkla beni izliyor. <laughs> Anne bir defa da sen çiçekleri çekerken ben de seni izleyeyim dedi. Tamam oğlum dedim. Beraber geldik. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ay çok güzeller Allah'ım. Ay arkadaşlar şöyle çeşit çeşit çok güzel. Z Z'ler, hangi birini sayayım hepsinden şöyle güzellikleri. Şu barışların büyüklüğüne bakar mısınız? Barış çiçeklerinin çok güzel. Şurada antolyumlar, mandavillalar, difenbahyalar, şöyle e, doğa çiçekleri, her şeyi bulmak mümkün. Çok güzel bir çiçekçi. Şöyle ilerliyorum. Ah şu küpelinin güzelliğine bakın. Maşallah, subhanallah, Allah'ım. İşte bizim iklimimiz sıcak olmasa arkadaşlar. Çok e, yazın çok sıcak oluyor benim balkonum, bu güzellikler mahvoluyorlar. Onun için almayacağım. Ama şöyle size göstereyim. Bakın çok güzeller. Yoksa küpelileri çok seviyorum. İnşallah bir bahçeli evim olur da şöyle kuzey cephesine doğru bolca küpeli dikerim. Size şöyle uzaktan da göstereyim bu güzellikleri. Çok güzeller. Bakar mısınız?
Şimdi Çınar Fidancılığa doğru geçiyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay Allah'ım, hangi birini göstersem. Şuradan Japon gülünden başlayalım. Sabah erken saatlerde çok fazla sıcak olmadan bu güzellikleri çekmek istedim. Şöyle göstereyim. Burada yine kadife çiçekleri var. Ah ah, mineler arkadaşlar. Şöyle küçük viyoldaki türler. Bahçeniz olduğunda viyollerde almak daha mantıklı oluyor. En azından uygun alınıyor. Ve zaten kısa bir süre içerisinde çok güzel büyüyorlar. Böyle bakın e, hepsi e, küçük fide olarak e, hem kurdele çiçekleri hem sardunyalar, her şeyi bulmak mümkün arkadaşlar. Fiyatlar ortalama aynı burada. Ama şu küpelilerin güzelliklerine bakar mısınız? Çok güzeller. Muhteşemler arkadaşlar. Çok güzel bir küpeli. Allah'ım Allah'ım, şu güzellikleri göstereyim size. Şöyle şu gülün güzelliğine bakın. Bu şekilde nar, çınar fidancılık arkadaşlar. Çınar fidancılıktan şöyle size bu askılı saksıdaki güzellikleri de göstererek devam ediyorum. Bakar mısınız? Çınar fidancılık harika. Şimdi yandaki fidancıya doğru gidelim. Çok arkadaşlar, çiçekçi çok burada. Çiçek pazarı çünkü. Şöyle göstereyim. Arada bir tanesini atlamadan Yıldırım Fidancılık. Şöyle bu şekilde fideler var. Hemen ilerliyorum. Ah ah ah. Deveci fide, fidancılık arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Ay Allah'ım, şu güzelliğe bakın. Şöyle size göstereyim. Çok güzeller. Petunyaların güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar arkadaşlar. Umarım size gösterebilirim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Rengarenk, ebruli, çeşit çeşit petunyalar muhteşem görünüyor. Allah'ım Allah'ım, şu arkadaki manzarayı da göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Burada da fesleğenler var. Burada viyoldaki türler var. Askılı saksıdaki petunyalar ne kadar canım? yüz yirmi beş lira. Ama çok büyük arkadaşlar. Devasa formda. Muhteşem görünüyor. Viyoldekiler ne kadar?
Ha?
Bu küçükler ne kadar?
Saksılar elli, poşetlerin hepsi on.
Duydunuz arkadaşlar. Saksılar elli, poşettekiler on. Çiçek pazarının fiyatları ortalama aynı oluyor. Çok uygun fiyatlarda bulabiliyorsunuz. Şimdi on liraya bu güzelliklerin her çeşidi var arkadaşlar. Bakın çeşit çeşit. Şu yeni ginelere de bayılıyorum. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim size. Gerçekten harikalar. Şöyle Allah'ım, çeşme papatyası, bodrum papatyası arkadaşlar, çok fazla tür varmış. Şu mini mini Bakın küpeliler, papatyalar, çayır papatyası, şöyle dağ palmiyesi, her şeyi bulmak mümkün. Şöyle kenarda da ortanca var. Burada da ah ah şu güzelliklere bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım. Allah'ım katır tırnağı orada. Şöyle pijamalı telgraf çiçekleri burada. Şeker begonyalar, şeker gibiler. Horoz ibikleri, fideleri. Her şeyi bulmak mümkün arkadaşlar. Şöyle size atlamadan, tabii benim çok sevdiğim çiçeğimden ipek çiçeği arkadaşlar. Şöyle güller, bu şekilde petunyalar. Bakar mısınız şöyle Allah'ım. Şu gazanyalar da arada çok güzel görünüyor. Şuraya gö- şurayı göstereyim size. Ortancaların güzelliğine bakar mısınız? Sardunyalar arkadaşlar, sakız sardunyalar. Fesleğenler burada. Ay şu küçük küçük minik minik güllere bakar mısınız? Harika görünüyor. Şöyle size şu tarafa doğru ilerleyelim. Ah şu güllerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzeller. Muhteşem bir gül. Ay şöyle göstereyim size. Hepsinde gönlümüz kalıyor. Yani şu, şunu, şunu da beğenmiyoruz dediğimiz çiçek yoktur herhalde. Hepsinde gönlümüz kalıyor. Hani gönül istiyor ki biz çiçek severler. Bunların hepsinden alalım. Hepsinden yetiştirecek yerimiz olsun. Tabii ki bunun için bahçe ve sağlık. Bahçemiz olsa da sağlık çok önemli. Sağlığımız olmalı ki yetiştirebilmeliyiz. Şöyle bu şekilde güzellikleri size göstereyim arkadaşlar. Ah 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 şu güzel hanım elleri var. Şurada fidelere bakar mısınız? Zeytinler. Çok güzel türler. Şimdi buraya doğru geçiyorum. Burası da gül fidancılık arkadaşlar. Bakın yaprak güzellerinin güzelliğine bakar mısınız? Ay Allah'ım. Güzelliğin aynısından bende de vardı. Şöyle göstereyim. Bakın fesleğenler, reyhanlar, küpeliler, rozet çiçekleri, sardunyalar. Ay şu yeni yine cam güzellerine bakar mısınız? Şu da kutunun içerisinde böyle gölgede bekleyen muhteşem küpeli çiçekleri. Şöyle yeni yine cam güzelleri. Ah burada bir tane de tavuk var. Ay çok tatlılar. Çok tatlılar. Şöyle yeni güne cam güzelleri. Arkadaşlar top top kadife çiçekleri, portakal kadifeler, şöyle şeker begonyalar. Buranın fiyatı ortalama neydi?
Viyoldakiler
Yoldakiler yedi buçuk.
yedi buçuk lira.
Saksıdakiler e, otuz beş ile elli arasında değişiyor.
Saksı duydunuz arkadaşlar. Saksıdakiler otuz beş ile elli arasında değişiyor. Viyoldakiler yedi buçuk lira. Şu güzellikleri göstereyim size. Bakar mısınız? Muhteşemler. Allah'ım çok güzeller. Gül fidancılık arkadaşlar, çiçek pazarının içerisine. Kalanşoların güzelliğine bakın lütfen. Şöyle devleşmiş harika kalanşolar. Arkada mini e, dikenler tacı çiçeği var. Yine orada arkadaşlar ortancalar var. Şöyle sarmaşıklar var. Burada anlı şanlı Türk bayrağımız var. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız antoryumlar?
Antoryum.
Şöyle peperomiyalar. Yanda benjaminler. Çok güzel türler arkadaşlar. Şu e, Sansevieria paşa kılıcına bakar mısınız? Bu variegata olanı. Şöyle göstereyim size. <laughs> Ay şunların güzelliğine bakın bir de. Minik minik. Ay bunlar farklı bir tür tavuk galiba değil mi? Özel.
Evet, tabii. Farklı bir cins.
İsmi ne onların? Allah'ım çok güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Harika yaprak şekilleri olan yaprak güzelleri. Mini fideler. Ama o tavukları yakından görmek istiyorum. Şunu göstereyim şöyle. Allah'ım siz çok tatlısınız. Siz çok tatlısınız. Ne kadar güzeller Allah'ım, şunların güzelliğine bak. Ay sen çok şeker, şekersin. Sen çok şekersin. Ha, hadi. Burada da arkadaşlar askılı saksıda bulunan petunyalar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok güzel petunyalar var. Yine yanında cam güzellerinin büyüklüğünü göstereyim size. Ee, yeni ginelerin büyük hallerini göstereyim arkadaşlar. Mandavillalar var. Çeşit çeşit güzellikler var. Şöyle şu güzellikleri göstereyim.
Maşallah çiçekçi gibi hepsinin ismini biliyorsun ha.
Bakar mısınız? <laughs> Evet çiçekçiyim.
Öyle.
<laughs> Böyle de güzel Japon gülleri var arkadaşlar. Şöyle harika begonviller var. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şu beyaz Japon gülünü de size yakından göstereyim. Şöyle katır, katır tırnakları var. Bu şekilde yer örtücüler var. Şöyle güller. Burada yaprak güzellerinin rengine bakar mısınız? Ay maşallah. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle yaprak güzelleri. Burada da fesleğenler var. Artık son e, çiçekçiye geldik. Böyle bu şekilde Sinan Fidancılık arkadaşlar. Bu şekilde bir çiçek pazarı var. Bizim Gaziantep'imizin muhteşem çiçek pazarı. Size hepsini gösterdim. Şöyle bagajlara doldurulup bu çiçekler alınıyor, gidiyor, götürüyorlar. Bahçe, bahçesi olanlar. Bugün paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.